Beşiktaş P S V karşılaşmasında P S V atağı offside, pozisyon offside. Kieft, Bako, Bako tehlikeyi önlüyor. Beşiktaş'ın atağı Metin, kaleci Van Breukelen. Bir başka Beşiktaş atağında Metin pozisyon arıyor. Kalecide kalıyor top. Koeman köşe vuruşunu kullandı. Karambol var. Tekrar Koeman. Kieft kafayı vuruyor. Bako. Ellerman tamamlıyor ve P S V bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş karşısında. Dakika yirmi yedi. Eindhoven'lı futbolcuların büyük sevinci var. Golü bir kez daha izliyoruz. Kieft, Bako dışarı içelemiyor ve Eindhoven'ın golü. Karşılaşmada ikinci yarı Vanenburg şutunu atıyor. Bako dışarı gönderiyor. İkinci yarıda oyuna giren Ali Rıza ortasını yapıyor. Kaleci Van Breukelen. Van Breukelen fazla yürümesi sonucu, evet bu pozisyonda hakem Labello, İtalyan hakem çift vuruş veriyor. Rıza vuruşunu yapıyor. Top direkten geri geliyor ve savunma uzaklaştırıyor. Tekrar izliyoruz bu pozisyonu. Beşiktaş atağını izliyoruz. Gökhan, Ali, Metin ve Metin düşürülüyor. De Jong düşürüyor. Penaltı. Penaltı pozisyonunu tekrar izliyoruz. Karşılaşmanın seksen birinci dakikası Mehmet vuruşunu yapıyor ve beraberlik golü. Beşiktaş bir, P S V bir. Gol Mehmet. Bir başka açıdan kale arkasından Mehmet'in golünü bir kez daha izliyoruz. bir bir. Beşiktaş taraftarlar sevinç içinde ve Kieft hakemle konuşması sonucunda kırmızı kart görüyor. Son on dakikayı P S V on kişiyle oynamak zorunda kalıyor. Mehmet vuruyor, üstten out. Son dakikalarda Beşiktaş'ın atakları devam ediyor. Mehmet şutunu atıyor ve sonuç gelmiyor. Karşılaşma bir bir sona eriyor.